Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte bombayı yersen ölersin oynayacağız. Eymen de var yanımda, kardeşim. Şimdi bakalım, Eymen bir tane seçsin. Tamam mı? Ondan sonra ben onu yersem öleceğim. Şimdi ilk önce Eymen seçsin. Ben gözümü kapatayım. Burada da size göstereyim.
Seçtim. Koydum.
Şimdi koydun mu?
Hı.
Tamam. Şimdi gözünü kapat.
Gördüm. Açabilir miyim?
Seçtim. Bak Eymen'cim. Seç bir tane. Hayır değildi. Ye. Ye. Şimdi sıra bende. Eymen bakabilirsin. Eymen bakabilirsin. Senin seçtiğini mi yedim?
Yok.
Tamam sen ye. Ye ye. Bırak. İlk seçtiğini ye, tamam mı? Şimdi bunu aldım.
Hı.
Sen seçtin mi? Sen seç. Tamam. Sıra bende. Bunu seçiyorum. Hı hı.
Öyle mi?
Seç. Tamam. Ben de. Sen seç. Yandın. <laughs> Yandın. Yanlış yedin.
Sıra sana.
Arkadaşlar videomuzun burada sona eriyor. Sevindiyseniz, yani hoşunuza gittiyse biz de sevindik. Yarın video gelebilir. Hepinize iyi günler. Hoşça kalın, mutlu kalın.